Arkadaşlar Tekkeköy mağaraları. Burası Samsun'da Tekkeköy'e bağlı olan bir yer.
Aha, baksana şuraya.
Ana yola da çok yakın. 5 dakika. Sizi yavaş yavaş mağaraları gezdireceğim. En büyük mağarası burası.
Şuraya bak.
Çift girişi var. Tavan ortalama 2,5 metre yüksekliğinde.
Şuraya bak. Al sana ev işte. Eve gerek yok. Ha burada yat. Buraya ateş yak.
Burada eskiden taş devrinden kalma insanlar yaşıyormuş.
Aha, su varmış. Buralar denizmiş. Jeolojik olarak eskiden. O yüzden deniz mağaraları bunlar. Jeolojik denizmiş eskiden. Deniz çekile çekile tabii milyonlarca yıl sonra buralar ne olmuş? Açıkta kalmış. İşte denizin altında böyle mağaralar var işte. Yükseklikler var.
İki vadinin tam ortasında olan bir yer. Tepe şeklinde.
Bu. Bak buranın üstüne de çıkıyor. Bak buranın üstü daha uçuyor.
Yine karşı taraflarda da mağara oluşumları var. Oralar daha keşfedilmemiş. Aşağıda bir dere akıyor. Şöyle genel görünümü bu. Burada seyir yeri var. Önceden böyle çıkmaya, bekleme alanları yoktu. Merdivenler yaptılar. Halatlar yaptılar insanlar daha rahat dolaşsın diye. Aşağıda park var. Çay bahçesi var. Sosyal tesisler var.
Buralar pek güvenlik değil. Baba bir vursak gittik. Zaten ölürüz.
Bu taştaki merdivenler orijinal merdivenler. O zamanlardan yapılan merdivenler.
İnişi mi acaba Ömer? Anne avradını. Korkuyorum.
Burayı gelip görmenizi tavsiye ederim. Çok güzel yerler. Biraz merdivenlerden çıkmak yorucu oluyor. Geri kalan kolay.
Önceden insanlar burada yaşıyorlarmış. Şimdiden teşekkür ederim. Genel olarak böyle.